Aracımız 2003 model Fiat Doblo 1.9 JTD. Müşterimiz Bursa merkezden geldi. Aracımız şu anda 248.000 kilometrede. Araç sahibimizin başta şikayetleri arıza lambası yanıyor, kızdırma bujisi olarak belirtmiş. Yağ kaçakları kontrol edilecek, su kaçakları kontrol edilecek. Direksiyon gaz verince dönüyor, bırakınca sertleşiyor. Beyaz duman atıyor. Motor çalışmasında sıkıntı var. Antifriz, yağ değişecek. Kızdırma bujileri değişecek, hararet müşürü değişecek, debriyaj bakılacak. 2 sefer motor yapıldı. Egzoz manifoldunda kaçak olduğunu belirtmiş. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkartması ve bizi önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir. Kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. Ustalarımız aracımızı işletmemize çekmeden bir test sürüşü yaptılar ve genel kontrolünü yaptılar. Tek tek sizlere izah edeyim. Aracımız çünkü yıkamaya gidecek, muhafazamızı çekmiyoruz arkadaşlar. Aracımızda aşırı bir yağ kaçağı var. Külbütör kapağından kaynaklı olduğunu belirttiler ve bunlarda kronik yalama oluyor, problem oluyor. Alt taraftan da motoru kontrol ettiğimizde her yer yağ içinde arkadaşlar. Gerçekten çok kötü ve egzoz manifoldunun cıvatalarını görüyorsunuz. 2 adet çıkık, diğer ikisi de gevşek. Bu yüzden oradan kaçak yapıyor ve ses yapıyor. Egzoz spreyimiz darbe almış. Burada bir adet fişimiz çıkık. Görmüş olduğunuz fiş. Şimdi aracı çalıştırıp sesini sizlere dinletelim. Aracın şasisine kadar her taraf yağ içinde arkadaşlar. Güzel bir şekilde yıkatılması lazım. Bu gibi işlemlerde aracınızı yıkatırsanız bizler için daha iyi olur ve aracınız daha hızlı işleme alınır. Debriyaj pedalını da gördüğünüz gibi boşa düşüyor. Merkezin değişmesi gerektiğini söyledi ustamız. Debriyaj üst merkezi. Egzozdan çıkan duman da bu şekilde. Ustamız dumanın enjektörlerden kaynaklı olduğunu söyledi. Bu yüzden aracın bir pompacıya gitmesi lazım. Şimdi araç yıkamaya gidiyor.
Evet, aracımızı getirdik. Motor yağ kaçaklarını daha iyi tespit edebilmek için motorumuzu alttan üstten güzelce yıkatıyoruz. Ustamız birazdan başlayacak. Evet, aracımız alttan üstten güzelce yıkanıyor.
Yağlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi motor tertemiz.
Debriyaj merkezimiz sökülüyor. Araç çünkü hiç viteslere geçmiyor arkadaşlar. Yeni debriyaj üst merkezimiz. Ufacık parça. Ama maliyeti ufak değil arkadaşlar. Eski debriyaj merkezimiz bu arkadaşlar. Patlak olan. Aracımız yıkamadan geldi. Güzel bir şekilde altın üstünü yıkattık. Buradaki yıkamacımız çıkartamadı arkadaşlar. Biz de benzinle temizlemeye çalıştık fakat yine çıkmayınca en son artık yapacak bir şey yok dedik ve yıkamacıya götürdük. Alt taraftan bu şekilde yine yağ sızdırmış. Bakın bu noktalarda yağ kaçağı var. Üst tarafta da gözüküyor bu noktalarda. Bakalım kaçak nereden çıkacak? Tekrar balat spreyi ve hava yardımı ile akanları temizleyeceğiz ve nokta atışı göreceğiz. Çünkü kaçak yayılmış yine. Aracımızı tekrar çalıştırdık. Egzoz boğazımızın eksik olan cıvatalarını tamamladık. Gaz ver. Tut gaz 2000. Ustamız kör noktaları ayna yardımı ile görmeye çalışıyor. Bilal Usta arka tarafta bir yağ birikintisi olduğunu tespit etti. Orayı tekrar temizledi.
Şu aynayla görüyor musun?
Evet.
Manifoldun alt saplamalarından sanki
Emme manifoldunun alt saplamalarında kaçak olduğunu belirtti.
Bakacağız.
Bilal Usta aracın külbütör kapak contasından yağ kaçırdığını söyledi. Tekrar arka tarafta temizlediğimiz bölge yine yağ olmuş arkadaşlar.
Şimdi oraya inceleyeceğim. Nereden damlamış, nereden damlamış.
Şöyle göstereyim. Bakın kablonun hemen arkasındaki parlaklığı görüyorsunuz. Orada yağ birikintisi oldu. Bilal Usta arızanın yağ müşüründen kaynaklı olabileceğini söyledi. Yaklaşık bir saattir kontrollerimiz devam ediyor. Bilal Usta şimdi bir yeri görmüş ve bana videoyu çekmem gerektiğini söyledi.
Ben aşağıdan göstereceğim.
Kendisi alt tarafa iniyor.
Bak şu elimin olduğu yer görüyor musun?
Bir dakika. Evet.
Yağ müşürünün alt akanı görüyor musun?
Evet, yağ müşürü.
Şu an yağ müşürünü değiştireceğiz abi.
Tamam, o yağ müşürü değişecek.
Bayağı döküyor ya.
Tamam. İnşallah odur sadece.
Değiştireceğiz, tekrar çalış. Bak fişini de takmamışlar.
Fişi de takılı değildi.
Aşağıda sallanıyordu o fiş.
Ha, o fiş o muymuş?
O fiş bu fiş.
Tamam, göstermiştik onu. Ben de klima falan sandım. Meğersem yağ müşürüymüş arkadaşlar. Yağ müşürümüz değiştirilecek. Soketini takacağız. Yağ müşürümüzü temin ettik. Eskisi ve yenisi. Eskisinde bir şey göstermiştim bana sanki. Neydi o Bilal?
Buralardan sıçıyor işte. Aradan.
Aralardan.
Evet. Bu da yenisi.
Tamam.
Şimdi takacağız, çalıştıracağız, tekrar kontrol edeceğiz. Ona göre diğer aksama geçeceğiz. Çünkü arabada bir tek bir yerde bir kaçak yok.
Tamam.
Bayağı birkaç yerinde var.
Tamamdır. Aşama aşama ilerleyeceğiz. Şimdi yağ müşürümüzün montajı başlıyor. Müşür montajımız gerçekleştirildi. Aracımızı tekrar çalıştırdık. Kontrollerimiz devam ediyor.
Şu an damlamıyor.
Yağ müşüründeki kaçak giderildi arkadaşlar. Şimdi üst taraftaki, bakın burayı açtığımızda aşırı yağlanma yapıyor.
Ön tarafta. Aşağı. Yok başka.
Sibabı patlak. Bu değiştirilebilir tamamen ve
Çünkü sibabı patlak. Koltuğun içini dolduruyor manifold.
Ayna yok.
Bu kısma doğru komple yağ ediyor aşağısını. Oradan beri döküyor.
ha.
Önce bir aransın sorusu parça var mı?
Tamam.
Bir de şu pompanın dibi çatlak mı yağ mı biriktiriyor, orayı bakacağız
Sökülmeden önce.
Pompanın dibi çatlak olabilir dedi.
tekrar.
Alt tarafları yağlıyormuş arkadaşlar.
Takımları toplayın da, o takımları toplayın da, yani bunları söylemeye gerek yok.
Ahmet sen az gaz ver.
Bu şekilde yarım saat bir çalışacak. Başka bir kaçak var mı?
Sonra Abdullah.
Tekrar kontrol ediliyor. Arkadaşlar hiçbir yerde maalesef emme manifoldu yok. Bu yüzden Bilal Usta manifoldu sökecek. Bakalım alt taraftan kurtarabildiğimiz kadar yeri kurtaracağız. Yaşatmaya çalışacağız. Bilal Usta söküm işlemlerine başladı. Söküm esnasında cırcır kullanmadan elimle birçok civatayı söktüm dedi. Bakalım yuvalarda mı sıkıntı var, civatalar mı sıkışmamış, yalama mı? Aksiyon dolu dakikalar başlıyor.
Sen adam ben.
Buradan çekmez memezlik yapar ki araba. Hava girişleri komple gevşek olduğu için çekmez bu araba. Basıncı dışarıya kaçırıyor.
Hava girişleri komple boş. Doğru düzgün emiş yok. Hava döngüsü yok. Basınç dışarı kaçıyor. Bu yüzden aracın performansı da düşük. Evet. Manifoldumuz söküldü. Bu zaten kopuk. Daha öncesinde bayağı bir uğraşılmış.
Çok uğraşılmış. Ne yapalım? Arada bu kadar pay kalıyor.
Evet. Buradan da deli gibi yağ kaçırır. Eksantrik bölgemiz, eksantrik milimiz, contalar, EGR borumuz yerinden çıkmıyor. Ama Bilal Usta çıkarttı.
Bunların ikisi gevşekti. Elimle söktüm.
2 adet sabitleme cıvatası gevşekti. Elimle söktüm diye belirtti. Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Şu an yok. İlerliyor. Hep buralara dökmüş. Onlar da egzozun üstüne aşağı yayılıyor.
Evet.
Başka bir şey yok. Şu an ilk başta buraya yapılmadan başka yer yapamayız.
Tamam, öncelikle bu noktaları yapmamız gerekiyor dedi. Eksantrik yüzeyimiz temizleniyor. Parçamızın sıfırı yok. Çıkma lazım. Müşterimiz de çıkmanın temin edilmesini istedi. Bakacağız, bulabilirsek inşallah parçayı çıkma alacağız arkadaşlar. Şu noktaları görüyorsunuz. Bakın kırık. Aracımızın ne yazık ki külbütör kapağını bulamadık arkadaşlar. Bursa'nın hiçbir yerinde yok. Araç sahibimize görüştük, kendisi Edirne'de çıkma olarak bulmuş. Temin edecek, kargo bize geldiğinde işlemlerine devam edeceğiz. Bugünlük aracımızın işlemleri bitti. Külbütör kapağımızın oturacağı yeri temizledik. 7 Kasım Pazartesi gününden herkese hayırlı akşamlar.
Yeni külbütör kapağımız geldi arkadaşlar kargoyla. Müşterimiz kendisi temin etti. Bu şekilde contasını biz kendimiz taktık şimdi. Contası yok normalde. Şimdi montajını sağlayacağız. Zeminimiz güzel bir şekilde temizlendi. Kapağımızın oturacağı noktaları da o-ringlerini yerleştirdik. Altına da sıvı conta desteği verdik. Kaçak yapmaması için. Erkan Usta sabitleme cıvatalarını sıkıyor. Eksik olan, yalama olan cıvataları, somunları Erkan Usta değiştiriyor. EGR borumuzun montajı gerçekleştiriliyor. Bilal Usta da son kontrolleri yaptı. Herhangi bir eksik cıvata bir şey var mı diye. Çünkü işin söküm işlemini Bilal Usta gerçekleştirmişti. Aracımızın şimdilik işlemleri bitti sayılır. Güzel bir şekilde kurumaya bırakıyoruz. Bugün 9 Kasım Çarşamba saat 19.00'ı geçti arkadaşlar. 19.00'da mesai sonuna geliyoruz. Aracımızı şimdi içeriye sokacağız. Yarın sabaha kadar güzel bir şekilde sıvı contaları donacak. Yarın tekrar kontrollerimiz devam edecek. Herkese hayırlı akşamlar. Yeni günden herkese merhaba arkadaşlar. Aracımızda şimdi ustalarımız test sürüşüne çıkıyor. Birazcık kullanacaklar. Hem alt takımını kontrol etmiş olacaklar hem de performansı nasıl. Fakat geldiğimde bana söyledikleri aracın pompacıya gitmesi gerektiği. Bunu da artık araç sahiplerine söyleyeceğiz ve kendileri pompacıya en son finalde götürecekler. Aracımız işletmemize geldi. Aracın altına indiğimizde öyle aktif olarak bir yağ kaçağı gözükmüyor ama Bilal Usta yine bir inceleme yapıyor. Araçtan çıkan beyaz duman, yani müşterimizin bahsettiği mavi duman bu arkadaşlar. Bu da enjektör pompadan. Haliyle araç bu şekilde çalışınca enjektör pompa problemiyle dengesiz çalışır, düzgün çalışmaz. Şimdi müşterimizin bahsetmiş olduğu gaz verince direksiyon rahatlıyor, gazı bırakınca sertleşiyor sorusunun cevabına bakacağız. ATF'mizi tamamlıyoruz. Direksiyon hidroliği yani. Haznemiz burası arkadaşlar. Aşağı tarafa indik ve Bilal Usta şu anda direksiyon kutusunun bağlantı rekorlarını gevşetiyor. Bu sayede eğer kutu rekor tesisatında, yani hidroliğin geçtiği her yerde herhangi bir hava varsa buradan atmış oluyor. Aynı fren havası alma işlemi gibi arkadaşlar.
Gaz ver az. Gaz vererek.
Bilal Usta'nın almış olduğu kararlarla direksiyon pompası sökülecek ve revizyona gidecek. Ayrıca burada hemen bir tane kütük var arkadaşlar. Yağ soğutucusuna giden bir bağlantı yeri. Bu kısımdan yağ kaçağı mevcut. Bu yağ kaçağının tespitini yapacak. V kayışımız yani alternatör kayışımız sökülüyor.
Evet, yani alternatör.
Kayışımız nasıl?
Çok fena.
Şey yok. Krank kasnağımız yerinden ayrıldı. Yani pulimiz. Sırasıyla direksiyon pompamızı sökeceğiz arkadaşlar. Pompamız revizyona gidecek. Direksiyon pompamız hemen ustamızın saplamasını söktüğü parça, yani şarj dinamosunun üstündeki kasnak arkadaşlar.
Çekiç verin.
Bu görmüş olduğunuz direksiyon pompası. Bu da şarj dinamosu üst üste. Şarj dinamomuz söküldü. Gergi kütüğümüz söküldü.
5 lokma.
Yağ soğutucusuna gelen iki adet su hortumunun bir tanesini görüyorsunuz arkadaşlar. Büklüm büklüm olmuş. Bakın çok bükülmüş.
Evet.
Bunu şimdi biz, yani su geçmez, tam olarak görevini yapmaz.
Su geçmiyor buraya yani. Böyle bir boğazına sıkmış yani.
Ne diyorsun ya? Sıkmışlar diyor boğazını. Doğru söylüyor aslında. Bu borumuzu da düzelteceğiz. Daha düzgün bir su akması lazım. Çünkü su akar yolunu bulur. Önce kontrol. Aracımızın altına kirkoyu yerleştiriyoruz. Alt taraftan bağlantımızı yaptık. Karterimizi kirkomuza yerleştirdik ve motorumuzu biraz yukarı kaldırdık. Bu sayede motor kulağımızı sökeceğiz ve motorumuz biraz yukarı gelecek. Yan tarafta çalışma alanını genişletmiş olacağız. Rahat bir çalışma ortamı yapacağız. Direksiyon pompamız söküldü. Evet. Şimdi revizyona gidiyor. Diğer yandan da Ahmet kaçak oluşan bölgeyi söküyor. Bağlantı ayağımız çıkacak ve kaçak tam olarak nereden görmüş olacağız. Direksiyon pompamız revizyondan geldi. Orijinal arkadaşlar, orijinalini revizyon ettirdik. Şimdi Erkan Usta montajını gerçekleştirecek. Şu an saatimiz 19.19. Mesai sonuna geldik aslında ama bugün aşırı yoğunluktan dolayı Erkan Usta pompamızı takacak.
Oğlum 10'da 15 lokma, 16 lokma,
Yarın birçok işimiz var çünkü. Bu arada aziz Allah.
kalkması lazım değil mi?
La ilahe illallah. Ne?
Say say, sabah erken kalkması lazım. <laughs> Bütün işi saydın onu da say oğlum.
Doğru. Sabah.
Bugün 11'de geldi. <laughs>
Bugün 11'de geldi, doğru.
Akşam fazla takılma.
Ustamız alt taraftaki toparlama işlemlerini gerçekleştirmiş. Kasnağımızı takmış. Ve kayışımız, triger kapağımız. Son olarak şu hortumumuz değiştirilecek. Hatırlarsanız o hortumda problem olur, sıkıştırır demiştik. Erkan Usta da arabayı çalıştırmış, kontrol etmiş. Araçta su kaçağı varmış o noktadan. Erken tespit.
Tabii o da kaçırıyordu.
Evet. Motor kulağını sıkıyor.
Saatimiz 20.21. Hepsi farklı farklı civatalar. Üçü de farklı civata arkadaşlar. Eski araç olunca böyle oynanıyor.
Yani yapacak bir şey yok.
Tabi. Su hortumumuz söküldü. Şu an araçtan su çıkıyor arkadaşlar. Antifriz yok. Paslı su. Zaten genleşme tankı bize her şeyi açıklıyor. Erkan Usta borumuzu ayarlıyor. Orijinal kıvrımlı. Yeni hortumumuz takıldı. Gördüğünüz gibi mermi gibi oldu arkadaşlar. Bu şekilde hiçbir problem olmaz Allah'ın izniyle. Yeni ATF'mizin dolumu gerçekleştiriliyor. Görmüş olduğunuz hazne direksiyon hidroliğinin haznesi arkadaşlar. Şurada hemen max çizgisi var. Bu max çizgisinin tamam üstüne kesinlikle geçmeyin. Aksi takdirde kapağı kapattığınızda direksiyon döndüğü zaman buradan taşırır. Şimdi bir tık fazla koyduk zaten, bunu pompa çekecek. Aracımızın bu akşamlık işlemleri bitti. Yarın sabah işlemlerimize devam edeceğiz. Hem de sıvı conta uyguladığımız noktalar iyice kurumuş olacak. Araçlarınızda sıvı conta işlemi uyguladıysanız hemen çalıştırmayın. En az 3 saat 4 saat kalması lazım. Güzelce donması lazım. Yoksa yaptığınız yerlerden tekrar yağ kaçağı oluşturur. Herkese hayırlı akşamlar ve şimdiden hayırlı cumalar. Yeni günden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni günle beraber aracımızda ufak bir kaçak daha mevcut. Bilal Usta da bu noktayı söyledi. Bu noktada kaçak olduğunu göstermiştim. Şimdi bunu da yapacaklar. Aracımızın bu noktasındaki yağ kaçağı için üst tarafın tekrar açılması gerekiyormuş arkadaşlar. Bu yüzden işlemler başladı.
Önceden komple yağ olduğu için oradan kaçak olduğu gözükmüyordu. Anladın mı? Şimdi tüm kaçakları kestik. Bir orası kaldı. Yani temizlendi ya. O da oraya akınca hani gözükmüyordu yağ olduğu için.
Evet.
Mecburen tekrardan söküp orayı yapacağız. Tekrardan toplayacağız. Başka da bir şey gözükmüyor şu anda.
Hadi bakalım inşallah. İşlemler bu şekilde devam edecek arkadaşlar.
Evet.
Şimdi Erkan abi bir soru soruyor.
Evet.
Ne bu soru?
Şimdi yolda giderken iki tane kamyon, bir tane domates turşu kamyonu, bir tane karpuz yüklü kamyon yolda giderken otobanda kafa kafaya çarpışıyor.
Tamam. Evet.
Bunu onun kardeşi soruyorum. Kazadan sonra oturuşunun başına ne gelmiştir?
Evet.
Ezilmiştir diyorum. Ne gelmiş?
Sen ne diyorsun?
Ben
Otur şunun başına ne gelmiştir?
soruyu duyamadın abi. Vallahi soru bak şöyle. Yolda giderken domates turşu kamyonuyla karpuz kamyonu yolda giderken kafa kafaya çarpışıyor. Kaza esnasında oturuşunun başına ne gelmiştir?
Ezilmiştir, ne gelecek başına?
Bence de ezilmiştir.
Ya oturuşunun başına.
Sen?
Başına mı?
<laughs> He, oturuşunun başına ne gelmiştir?
Ne gelmiş?
Ya oturuşunun başına diyorum ne gelmiştir?
Ne bileyim abi.
Ya oturuşunun başına.
Evet, cevapları açıklamada bekliyoruz, yorumlarda
Sonuç ne sonuç?
Sonuç diyorum ki oturuşunun başına.
bekliyoruz. Sen biliyor musun cevabını?
He.
Oturuşunun başına diyorum.
Tamam evet.
Oturuşunun başına.
Ne gelmişti?
Ne gelmiştir?
Ha.
Sen gelmişsindir kanka.
Yeni somunlarımız, cıvatalarımız takılıyor. Yalama olanlar, bozuk olanlar değiştiriliyor. Taktığımız parçaları tekrar söktüğümüz için sıvı contalarını temizliyoruz. Tekrar sıvı conta ile montajını sağlayacağız. Aracımızı şimdi yan tarafa çekeceğiz. Silikonlar güzel bir şekilde donsun. Biz de kanalda yeni işlemlere geçeceğiz. Farklı araçlara geçeceğiz arkadaşlar. Aracımızın suyunu koyduk. Kontrol amaçlı incelerken arkadaşlar hemen şurada termostatın su hortumunu görüyorsunuz. Altından bir damlatma var. Bakın şöyle damlıyor şu anda, görüyor musunuz? Ve bu hortum pamuk gibi arkadaşlar. Şöyle parmağımı soktuğumda sanki içine girecek. Şurada bir iz var. Darbe almış bakın burada. Jiletlemişler sanki. Şimdi burayı sökeceğiz bakalım problem neymiş. Hortumumuz çıktı. Belki de termostattan ama yani hortum pamuk gibi arkadaşlar. Şuna bakın. Bak şişmiş zaten. Bir dakika. Bak şuraya bakın. Şuranın gelişine bakın. Şuraya bakın. Şişmiş. Yağ gelmiş zaten burası. Yağlı. Bakın. Bu hortum da değişecek. İçi zaten içler acısı. Bir de termostata bakacağız. Termostatın içi de paslı. Bakın görüyorsunuz. Yeni su hortumumuz takıldı. Sabitleme kelepçeleri yerlerine yerleştirildi. Gördüğünüz gibi. Aracımızı tekrar çalıştırdık. Kontrollerimiz devam ediyor. Hortumumuz değişti. Şu anda bir su kaçağı yok arkadaşlar. Damlatma yok çok şükür. Herhangi bir yağ kaçağı da gözükmüyor. Hayırlısıyla bitsin de bunu da teslim edelim inşallah. Aracımız fanını açtı. Tekrar kanala çektik. Kontrollerimiz devam ediyor. Erkan Usta kontrollerini gerçekleştirdi. Şu an herhangi bir problem gözükmüyor. Alt taraftan baktığımızda çok şükür tertemiz arkadaşlar. Şimdi son olarak araca antifriz dolduracağız arkadaşlar. Daha sonra müşterimiz bizden teslim alınca pompacıya gidecek. Aracın pompacıda işlemleri yapılması lazım. Aracımızın suyu boşalıyor. Suyu görüyorsunuz. Skandal. Paslı. Erkan Usta suyu doldurdu tekrar. İçerideki pisliği akıtıyor. Temizlenene kadar devam. Tekrar su doldurduk.
Erkan Usta bidonlarla geldi. 3 bidon. 1 değil, 2 değil, 4 değil. Sadece 5 kavanoz. Abi şu an tertemiz akıyor ha. O deliği tıkadı şimdi.
Öbür taraftan da gelsin.
Hortumdan gelecek. Diğer taraftan basıncı veriyor. Aracımızı çalıştırdık. Su doldurmaya devam. Şu an işlem tamam. Antifriz doldurma işlemine geçiyoruz. Yeni antifrizimiz dolduruluyor. Aracımızın tüm işlemleri bitti. Araç sahibimizin şikayetleri giderildi. Şimdi aracımıza bir fan açtıracağız. Fan açtıktan sonra oto yıkamaya göndereceğiz arkadaşlar. İç dış güzel bir şekilde yıkanacak. Bu işlemlerden sonra aracımızın işi bitmiş olacak. 12 Kasım Cumartesi günü saatimiz 19.27, mesai sonu. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı tatiller. Şu an araba tamam. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.